Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte My, ay, Brawl Stars videosu çekiyoruz. Hızlıca bekleyin. Evet. Daha yeni başlattım bir hesaptı bu. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte buradan dörde geleceğiz. Bunun için de görev yapmamız lazım. Hızla hasar ver. Bunu seçiyorum. Ben bunu seçeceğim arkadaşlar. Hadi başlayalım. Hadi. Siz şuradasınız. Evet. Evet, başladık. Bu arada bu kameraya bakamayabilirim oyun oynarken. Aa, Patrick Buzz var arkadaşlar. Hop hop. Hop hop. Dynamike atarsın. Yes. Arkadaşlar hemen bu turu alırız biz. Evet, alabilirsin Nita. Ama alamadım. Hayır, attılar ya. Neyse arkadaşlar, hala iyiyiz. Evet, alabilirsin. Dynamike al, Dynamike. Ya kaybettik. Bir dakika arkadaşlar. Tamam, biraz daha büyüttüm kamerayı. İyi ki geldik bile yani. Savaş kaybetmemize rağmen. Hadi arkadaşlar, sizin şansınıza ne gelecek? Hadi bir süper ender bile olmadı be ya. Aa, iyi. Hemen. Bir görev tamamlasak zaten yetiyor arkadaşlar. Ben isterseniz oraya kadar alıp geleyim. Bekleyin. Evet arkadaşlar, hemen gösteriyorum. Hemen kulübümüzün adı arkadaşlar. Oyun.
Canavar var boşluk bırakarak iki hemen kabul et. Oyuncu canavar kart oyuncu canavar var var iki kabul ediyorum. O kadar olmuyor o zaman. Kulübümüzün ismi arkadaşlar Canavar. Canavar Kulübü. Açıklamaya yo tu B bir dakika B R yazdım. Gereken kupa dört yüz. Katılma açık. Türkiye. Verdim arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi şöyle kendi kulübümüz var. Davet göndereceğim kişiler var. İptal. Kulübün ismi Canavarlar. Canavar arkadaşlar. Böyle. Bir dakika arkadaşlar. Ya daha beş dakika daha vaktimiz var. Gelin sizlerle bir el aşamalı atalım. Yine mi knockout? Net bu. C R yedi isimli bir kişi var. Crow seçti. on seviye Crow var. İyi. Hemen arkadaşlar. Bu arada ekran görüntümü kapattım. Bunun nedeni ee, sürekli beni rahatsız edip duruyorlardı. Annemin okulunda çocuklar var. Onlar da.
Evet. Çok iyiyiz. Hemen Patrick sembolümüzü de atalım. Brawl Stars'tan kalan iki tane şey var bende arkadaşlar. Yes arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi bugün zaten bir tek amacım kulüp kurmaktı. Soygun. Soygunda şöyle bu seçelim yine. Bu güzel karakter arkadaşlar. Yanımızda iki tane on bir seviye karakter var. Şimdi yendik onları. O dol var arkadaşlar. Yendik. Biraz zor oldu. Ama iki tane on bir seviye karakter var yanımızda. Hemen. Soygun uzun sürer arkadaşlar ama çok güçlü rakiplerimiz yok. Ay, Jessie'nin hiper şarjı dolmuş. Ve sen de Jessie. Arkadaşlar ya. Tekrar ultimiz dolmuş. dokuz, sekiz, yedi, üç, bir. Yes arkadaşlar, aldık. Kaç dakika olmuş videomuz arkadaşlar? sekiz dakika. Bir elde atış aşamalı atalım, ondan sonra video bitsin. Bugünkü videomuzda şey yaptık. Yani video dışında ben biraz çok uğraşmasam da biraz uğraştım. Feng'i seç. Evet evet, o Feng'i seç. Draco'mu seçtin gerçekten mi? Arkadaşlar neyse. Draco da iyi. Hemen karşıda Edgar var, o kötü oldu.
Oo, Edgar'a bak Edgar'a. Edgar'a bak Edgar'a. Edgar'a bak Edgar'a. Sen hayırdır acaba? Sen hayırdır acaba da? Acaba sen hayırdır? Arkadaşlar, Jessie'nin hiper şarjı var. Bizim oraya gitmemesi lazım. Jessie gitme, gitmemen lazım senin. Jessie'nin gitmemesi lazım. Hayır, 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 hayır. Çabuk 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 çabuk. Crow al. Crow da onlardanmış. Arkadaşlar kaybettik. Neyse. İyiydi. Güle güle arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar.